Alibaba'da ihracat başlıklı sunumuyla Kubilay Gençnan'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Buyurun Kubilay Bey.
Merhabalar. Kubilay Gençkan benim adım. Alibaba nokta com'dan geliyorum. Şimdi bir benden bir önceki arkadaşım size hep şunu söyledi. Müşteriyi bulun, biz işte lojistiğini halledeceğiz, gümrüklemesini halledeceğiz. Ben de şimdi size yurt dışından müşteriyi nasıl bulacağınızı anlatmaya geldim. Hepiniz Alibaba nokta com'u mutlaka duymuşsunuzdur. AliExpress'ten alışveriş yapan genç jenerasyonlarınız vardır. Ya da sizler bizzat Çin'den ürün getirmişsinizdir. Ben o şirketten geliyorum. Alibaba nokta com, Çin merkezli, dünyanın en büyük e-ticaret sitelerinden bir tanesi. Toplamda yedi yüz milyar dolarlık bir hacmi var şirketin. yirmi altıdan fazla e-ticaret sitesi var. Bunlardan bir tanesi de Alibaba nokta com. Türkiye'de üç tane iştiraki var bizim şirketimizin. Üçünü de mutlaka duymuşsunuzdur. Bunlardan bir tanesi AliExpress. Bir diğeri Trendyol nokta com. Trendyol nokta com'un en büyük parçası şu anda Alibaba grubuna ait. Bir diğeri de benim de bünyesinde bulunduğum Alibaba nokta com şirketi. Alibaba nokta com şirketi canlı bir fuar yeri. Sizler şu anda mobilya ihracat etme, ihracı yapabilmek adına Almanya'daki bir fuara gidip stand açıp ya da Türkiye'deki bir fuara gidip stand açıp müşteri bekliyor. Tanıştığınız müşteriyle de ihracat yapmaya çalışıyorsunuz. İşte Alibaba bunu online olarak üç yüz altmış beş gün, yirmi dört saat, yüz doksan altı ülkede sizin adınıza yapıyor. Sizin burada tek yapacağınız Alibaba nokta com'a üye olmak, ürünlerinizi sergilemek, gelen taleplere cevap vermek. Sonrası gümrük süreçleriyle, e, lojistik süreçleriyle burada tamamıyla yönetilebilir şekilde çalışıyor. Alibaba'ya günde dört yüz bin talep geliyor. İçeride yirmi altı milyon aktif firma var. Her gün satın almak için dolaşıyorlar. Ve Türkiye'ye en çok talep mobilya kategorisinde geliyor. Bunun da ana sebebi bizim lokasyon olarak bulunduğumuz yer. Bizim şirketimiz az önce söylediğim gibi Çin menşeli bir şirket. İçeride de binlerce Çinli firma var mobilya üreten. Sizler de biliyorsunuz maliyetleri çok iyi. Ama lojistik masrafları artık Avrupa'da rekabetçiliği karşılamıyor. Dolayısıyla sizler Avrupa ve Amerika kıtası için çok rekabetçi fiyatlar sunabiliyorsunuz.
Alibaba nokta com'da dükkan açmak için ne yapmamız gerekiyor? Birincisi, Horoz Lojistik'in herhangi bir personelinize başvurmanız, sonrasında da süreçleri başlatmanız gerekiyor. Alibaba nokta com'un yıllık bir ücreti var. Birazdan söyleyeceğim. Türkiye'deki yıllık minimum ücretimiz bin dört yüz dolar. Devletimiz sağ olsun yüzde altmışını teşvik kapsamında değerlendiriyor ve yüzde altmışını sizin adınıza karşılıyor on beş bin iki yüz T L'ye kadar. Size sadece çok küçük bir meblağ ödeyerek yıllık üyeliğinizi gerçekleştirmek, sonra burada dükkanınızı açma fırsatı sağlıyor. Sonrasında yaptığınız hiçbir satıştan Alibaba komisyonu almıyor. Siz müşteriyle bir kere konuştunuz, bayilik oluşturdunuz, istediğiniz kadar ürün sevk edebilirsiniz. Bundan sonra Alibaba hiçbir şekilde aranıza girmiyor. Siz karar veriyorsunuz hangi ürünü göndereceksiniz, ne kadar göndereceksiniz, hangi süreyle göndereceksiniz. Siz normal şu anda bir Ankara'dan Adana'ya nasıl mobilya satıyorsanız, Alibaba'yla da Ankara'dan Afrika'daki bir ülkeye satabileceksiniz, Almanya'ya satabileceksiniz Alibaba sayesinde. Az önce söyledim, Alibaba Türkiye'de şu anda yaklaşık bin dört yüz tane satıcımız var. Bu bin dört yüz satıcımıza en fazla talep Amerika'dan geliyor. Bunu takiben Hindistan, Pakistan gibi ülkelerden, İngiltere, Fransa gibi ülkelerden talep geliyor. Bunlar potansiyel müşterileriniz sizlerin. Sizler de Alibaba nokta com'da dükkanınızı oluşturarak buradaki ülkedeki alıcı firmalara ürün tedarik edebilirsiniz. Buradaki konumuz vatandaş değil. Sizden talep edecekler orada bulunan küçük işletmeler. Dükkanlarında satmak, internette satabilmek amacıyla sizden ürün tedarik etmeye çalışan firmalar bu ülkelerde sizin için beklemekte. Şimdi çok net gözükmüyor ama Alibaba nokta com'da size direkt sipariş düşmez. Ben bir sabah uyanmışsınız, Almanya'dan bir mobilya grubu geldi diye bir hikayemiz yok. Bizde Almanya'dan Hans size mail atar. Der ki ben firmanızı gördüm, ürünlerinizi çok beğendim. Bu ürünlerden denemek için on tane sipariş vermek istiyorum. Ya da gelin görüşelim, konuşalım, bizim yerimiz burada, bize bir takım gönderin diye başlar. Siz sonra bu müşterinin telefon numarasını alırsınız, mail adresini alırsınız, iletişim kurarsınız ve sonsuza kadar bu müşteriyle hayatınıza devam ettirirsiniz. Dolayısıyla Alibaba size günlük müşteri vermez. Size sürekli düzenli bayiler oluşturmanıza, o bölgelerde distribütörler oluşturmanızı sağlar.
Mobilya tarafında en çok bu dört kategoride çok fazla talep alıyoruz. Çocuk mobilyası, outdoor dediğimiz dış cephe mobilyaları, ev mobilyaları ve ticari mobilya grubunda çok fazla talep var. Eğer sizler de bu grupta üretim yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka Alibaba'da yerinizi alın. İhracat yapma şansınız çok yüksek. Az önce söylediğim gibi Çinlilerden daha rekabetçi durumdayız. Lojistik masraflarından dolayı şu anda. Hele çocuk mobilyası. Türkiye'deki en çok sipariş alan satıcılarımızdan bir tanesi çocuk mobilyası üreticisi Bursa'da. Bunun en büyük sebebi de bir, bizim çeşitliliğimiz çok fazla. İkincisi, Çin'in maliyetleri çok yüksek. Bu nedenle özellikle çocuk mobilyası kategorisinde satış yapan, üretim yapan ya da yapabilecek kapasitesi olan firmaları Alibaba'da mutlaka görmek istiyoruz. Alibaba'da sadece size direkt talep gelmez. Günde yirmi bir bin tane hazır alım talebi paylaşıyor alıcılar. Bu şu demek. Günde yirmi bir bin tane ihale oluyor bizim sitede. Ben bu üründen on tane almak istiyorum. Boyutları bu şekilde, şu malzemenin kullanılmasını istiyorum. Yerim de burada diyor. Siz de bakıyorsunuz, fiyatınızı hazırlayıp teklifinizi veriyorsunuz. Kabul ederse paranızı ödüyor, ürününüzü gönderiyorsunuz. Bu ürünlerin hepsi aslında gümrüklü ürünler. Siz bildiğiniz ihracat yapacaksınız. Orada bayiler oluşturacaksınız ve düzenli şekilde iş yapacaksınız. Özellikle Afrika ülkelerinde devlet ihalelerine girmeden önce Alibaba'da hazır alım talepleri açıyorlar. Biz ihaleye gireceğiz, bu kadar koltuk talebi var, bunun için fiyat alıyoruz diyorlar. Dolayısıyla bu tür ihaleleri de Alibaba üzerinden takip edebilirsiniz. Az önce söyledim, Alibaba nokta com tüm dünyadaki en ucuz üyelik ücretini Türkiye'deki satıcılara sunuyor. bin üç yüz doksan dokuz dolar, bin dört yüz dolar, bunun yüzde altmışını da devletimiz karşılıyor zaten. Sizin tek yapmanız gereken biraz İngilizce bilen, sonrasını Google'la halledebilecek yeni bir jenerasyona Alibaba'da dükkan açması için zorlamak ve sürekli takip edebilmek. Sonrasında müşteriler gelecek ve ihracatınızı her geçen gün arttıracaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Alibaba çok büyük bir havuz. Bu havuzda mutlaka yerinizi alın. İnanın ki Alibaba'da ihracat yapmak çok kolay. Bizler size destek olmak için Türkiye'deyiz. Horoz Lojistik bizle birlikte çalışıyor. Sadece Horoz Lojistik'in herhangi bir personeline Alibaba'ya nasıl üye olabilirim diye sorsanız onlar sizi gerekli yönlendirmeleri yapacaklar, destek olacaklar. Çok teşekkürler. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.